Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bizi bir cuma gününe daha eriştirdi. Cuma namazından diğer cuma namazına kadar iki cuma kılınmışsa, iki cuma arasındaki günahları Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri tamamıyla siliyormuş. O yüzden cuma kendi başına bir nimettir, kendi başına bir devlet olarak yetmektedir. Dolayısıyla Cuma'ya eriştirdiği için Allahu Teala'ya tekrar tekrar hamdü senalar ediyoruz. Okumuş olduğum ayeti kerimelerde Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Estaizu billah ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha semavati vel ard uiddet lil muttaqin buyurmaktaydı okumuş olduğum ilk ayette. Mana olarak ey insanlar ve sari'u koşunuz demek. Yavaş yavaş değil, koca karı adımlarıyla değil, yürüyerek değil, koşunuz. Mevla Teala bize buyuruyor ki koşunuz. Nereye koşalım ya Rabbi? İlâ mağfiretin, mağfiretime koşunuz, mağfiretime koşunuz, mağfiretime. Affetmeme koşunuz. Başka nereye koşalım ya Rabbi? Min rabbikum ve cennetin arduhas semavati vel ard. Rabbinizden size ikram olan mağfirete ve cennetlere koşunuz buyuruyor. Dolayısıyla burada vesari'u dedi. Yani yavaş yavaş ihtiyar adımlarına benzeyen adımlarla, acelesi olmayan adımlarla değil de koşarcasına, birbirinizi geçercesine ne yapın? Benim rahmetime, mağfiretime koşun diyor Rabbim. Buna binaen ulema demişler ki ahiret işlerinde aceleci davranınız. Çünkü Allahu Teala koşunuz buyuruyor. Acele etmeyin. O da yoluna girer tarzında değil de acele ediniz, çabuk olunuz. Namazın vaktini geçirmemek önemli bir ayrıcalıktır. <clears throat> Bir yerde bir sohbet var denildiğinde hemen genç bir adamın hareketlenmesi gibi "Aa, sohbet varmış kaçırmayalım" tarzındaki bir yaklaşım alkışlanan bir yaklaşımdır. Bir yerde bir zikir halkası varmış ya da Allahu Teala'nın razı olacağı bir hareket varmış denildiğinde insanın oraya doğru hemen hareketlenmesi lazımdır. Bu tarz hareketleri desteklemesi lazımdır. Bu ayetin emri gereğince ve sari'u koşunuz. Ertelemeyin manası da çıkar. Yani hadi namaza başla, bundan sonra namazı aksatma diyorsun kimisine. Diyor ki emekli olunca bir bakarız. Emekli oluncaya kadar yaşayacağını kim taahhüt etti? Onun için bu tür konularda dikkat etmek zorundayız. İlâ mağfiratin, mağfiretime koşunuz.
Min rabbikum ve cennetin arduhas semavati vel ard. Ve cennetlerime koşunuz. Siz nereye koşuyorsunuz ya? Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin sizin için hazırlamış olduğu genişliği ve arduhas semavati vel ardı, yani genişliği yer ve gök arası kadar olan, sadece eni yer ile gök arası kadar olan, sadece bir kişiye tahsis edilecek olan cennete koşunuz. Bu kaçar bir fırsat mıdır? 100 metrekare bir daire vereceğim dese adam sana, bunun karşılığında yani ücret de istemiyorum dese, koş gel yetiş, şu saate kadar gelirsen daire senindir dese nasıl koşarız? Sadece 100 metrekareye sahip olabilmek için. Hem de dünyalık bir 100 metrekareye sahip olabilmek için. Allah-u Teala buyuruyor ki koşun gelin, genişliği 100 metrekare değil, sadece eninin genişliği yerle gök arası kadar olan dairelerimi, villalarımı, yani diğer adıyla cennetimi size tahsis edeceğim. Bu cenneti elde etmek için koşunuz diyor. Zaten bizi her fırsatta, her hamlede, her durumda uyaran Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri tekraren bu ayetinde uyarmış oluyor. Kaçırdığın şeye dikkat et. 3-5 günlük dünya zevki için, 3-5 günlük zevk-ü sefan için, 3-5 günlük adına para taktığın, rahatlık taktığın, araba taktığın, villa taktığın, yeşil bahçecikler, deniz manzarası diye taktığın, 3-5 gün sürecek olan, 3-5 saat sonra zaten zevkini yitiren şu dünyalıklar için şu genişliği yer ve gök arası kadar olan cenneti elinizin tersiyle itmeyin buyuruyor Rabbim. Dolayısıyla günlük 5 vakit namaz, oruç, hac, zekat diye çok basit basit, basit tabanlara yerleştirilmiş olan Allahu Teala'nın bu emirlerini ertelemenin ne kadar da akılsızca, ahmakça ve Allahu Teala'nın hoşuna gitmeyen şeyler olduğunu bir daha vurgulamış olalım. Dünya, dünya, içi su dolu kabarcık, dayan nefsim dayan, 3-5 nefes kadarcık demiş şair. 3-5 nefes kadar olan, bu kadarcık kısa sürede nihayete erecek olan şu dünya hayatı için, bu dünya hayatının zevk-ü sefası için, iki baldırı çıplak için, Ramazan'da bir ay bir öğle yemeği yemek için orucu terk etmeye değmez. Arada bıraktığın bir öğlen yemeği sabah akşam yiyorsun zaten.
Bu gazabın karşısında durmaya değmez. Sadece farzının 4 dakika sürdüğü, 5 dakika sürdüğü ve günlük sadece 5 kere yapmak durumunda olduğumuz 5 dakikalık bir namazı karşılığında genişliği yerle gök arası kadar olan cenneti kaçırmak pahasına terk etmeye değmez. Dolayısıyla bu meseleye dikkat etmeliyiz ve dünya dediğimiz kavramdan ahiret dediğimiz kavramı kıyaslayarak hangisini tercih etmemiz noktasında güzel bir yatırım yapmak durumundayız. Tam da bunu anlatmak adına Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi tekrar bu ayetlerinde uyarmış oldu. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin mağfiretine koşunuz yahu. Cemaat-i Müslümin, sohbet ederken lütfen konuşmayalım. Çünkü şu manada söyledim bunu, yanlış anlaşılmasın. Allahu Teala'nın ayetleri okunurken dikkate almamak, dinlememek kendi ipini çekmek manası taşır. Onun için kendi menfaatini düşünen kimse Allahu Teala'nın ayetleri okunurken dikkatle dinlemelidir. Bari ayetleri dinleyelim, bari sohbeti dinleyelim. Uiddet lil muttakin. Ben bu cenneti buyuruyor Rabbim, muttakiler için hazırladım. Müttaki. Ne demek muttaki? Allah'tan korkmak gibi bir gündemi var. Bir iş yaparken acaba Rabbim bu işten razı mı değil mi diye denetleme mekanizması var. Ben istedim oldu, ben yaptım oldu, İşime geldiği için yaptım, aşıma uyduğu için yaptım mantığıyla değil de ben bu işi yapıyorum ama Rabbim bu işten razı mı değil mi diye denetleme mekanizmasını içinde, zihninde çalıştıran kimselere muttaki deniliyor. Allah'tan sakınan, Allah'tan korkan ve bunları Allah'ı sevdiği için yapan manasında muttaki kullar için ben bu cennetleri hazırladım, siz de bu cennetlere talip olun manasında. Kimmiş bu muttaki kullar? Şimdi Rabbim tafsilatına girecek konunun. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O muttakiler öyle kimselerdir ki geniş zamanlarında da hadi Allah için 3-5 infak et dendiğinde maliyetine kadar müsaade ediyorsa, durumu neyi kurtarıyorsa bu konuda infak etmekten çekinmez. Genişken de yardım eden, darken de yardım eden, durumu genişken de infak etmekten çekinmeyen, darlık içindeyken de infak etmekten çekinmeyenler, bunlar muttaki kullardır buyuruyor Rabbim. Bir fakir bir adamdan bir yardım istese, git Allah versin diyor adam.
Git Allah, Allah vermesini bilmiyor muydu senin ayağına kadar gönderdi ya? Allah elini cebine atıp eliyle fakirin avucuna para mı koyacak? O alemlerin Rabbidir, o ilahtır. Dolayısıyla Allahu Teala'dan kulun hareketlerine benzeyen hareketler yapmasını beklemek zaten kendi başına bir küfürdür. Allahu Teala dünyadaki hılkat gereği hamlelerini sevdiği kulları aracılığıyla yapar. Bir fakire yardım edilecekse onu sevdiği bir kula gönderir. Vesileler aracılığıyla, kalbine düşürdüğü, gönlüne düşürdüğü yönlendirmeler aracılığıyla ama her neyse, bir fakir sana gelmişse, Allah için demişse, bu arenada bilin ki Allahu Teala da o anı izliyor. Bakalım edecek mi etmeyecek mi? Bu fotoğrafı gözümüzün önünden kaçırmamalıyız. Her hamlemizde bir fakir sizden yardım istediğinde ya da vesaire olaylarda, ezan okunduğunda veya Ramazan girdiğinde veya hac farzaniyetini yerine getireceğin kadar mülkiyete sahip olduğunda, eğer yerinde sabit duruyorsan aklına şunu getir ki Allahu Teala da o anı izliyor. Allahu Teala'nın an an kare kare gözünün üzerimizde olduğunun farkında olarak yaşamak zorundayız. Ayahsebu en lem yarahu ahad. Bir başka ayet. Ne buyuruyor Mevla? Sizi hiç kimsenin görmediğini mi zannediyorsunuz yahu? Estağfirullah. Efehasibtum ennemâ halaknâkum abesen. Ben sizi diyor Rabbim başı boş yarattığımı mı düşünüyorsunuz? Tabiri caizse hayvanları hani böyle sahraya salarsın ya, hö diyerek salarsın. Sizi hö diyerek sahraya sarılanlardan olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Siz insansınız, siz eşrefi mahlukatsınız. Siz başı boş olamazsınız. Efe hasiptum, zannediyor musunuz ki ennemâ halaknâkum abesen, bunca büyük nimet, iki göz, kulak, burun, akıl, fikir, zihin, size tahsis edilmiş eş, çoluk çocuklarınız, dünyalık servetiniz, başı boş yaşayasınız diye mi tahsis edilmiştir? Başı boş olduğunuzu düşünmeyin. Başı boş değilsiniz. Saniyeleriniz, saliseleriniz kamera kaydına geçiyor. Bir gün muhakkak dev ekranlardan izlenecek. Mahşer meydanında hayatınız karşınıza konulan dev ekrandan izlenecektir.
O dev ekranda ezanlar okunuyor fakat sen camiye gitmiyorsan, görünen manzara buysa, başkasının nikahlı olduğu hanımına şehevi gözle baktığın görülüyorsa, mahşer meydanından bahsediyorum. Bütün peygamberlerin ve bütün insanların toplanıp aynı ekrana doğru baktığını düşünün. Muhammed Mustafa da bakıyor bu ekrana ki sen faiz yiyorsun. Muhammed Mustafa'nın ve bütün ümmetin baktığı bir ekran düşünün ki sen o ekranda canlı yayında harama bakıyorsun, zina ediyorsun, içki içiyorsun, kumar oynuyorsun. Hafazanallah. Cehennemden beter bu durum ya. Cehennemi beter zaten. Ondan önce sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin karşısında bu ekranı birlikte izlemek cehennemden beter zaten. Düşünün ki bu ekranda sallallahu aleyhi ve sellemin adı anılıyor, sen bir salavat getirmiyorsun. Peygamber yüzüne bakar da şöyle demez mi? Yahu senin için ömür verdim, senin için hayat verdim. Doğarken ümmeti ümmeti diye zikrettim, ölürken ümmeti ümmeti diye can verdim. Yaşadığım 63 yıllık hayatta senin için kendimi heba ettim. Bir adıma bir salavat getirmeyecek miydin? Yazıklar olsun sana deyip yüzüne şöyle ters ters bakarsa bu cehennemden beter olmaz mı? Dünya, dünya, içi su dolu kabarcık. Dayan nefsim dayan, 3-5 nefes kadarcık dediğimiz 3-5 nefes kadarlık bir hayat için Allahu Teala'nın rızasını, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem rızasını elinin tersiyle itip ya çalışıyoruz, işimiz gücümüz var, namaza ayıracak vaktimiz yok deme cüretinde bulunmaktan Rabbim bizi muhafaza eylesin. Diyorum ki oruç tutmuyor musunuz diyorum Ramazan'da. Diyor ki hocam biz çalışıyoruz. Ne demek çalışıyoruz? Herkes çalışıyor ya. Yani oruç tutmak çalışmaktan daha kötü bir şeymiş gibi. Oruç tutanlar çalışmayan insanlarmış der gibi. Biz çalışıyoruz hocam ya diyor. Benden daha dik duruyor böyle. Biz çalışıyoruz hoca ya. Ne demek çalışıyoruz ya? Herkes çalışıyor ya. Sana bir ay aç kal deseydi ne yapacaktın Mevla? Dedi. Hazreti Musa aleyhisselam tam bir ay hiçbir şey yemeden oruç tuttu. Allah emretmişti. Ölmezsiniz korkmayın. Bir insan 40 güne kadar açlıktan ölmez. Garantisi var. Doktorlar da söylüyor. Allahu Teala bunu da emredebilirdi. Ayın başında sahurunu yapacaksın, ayın sonuna kadar sabredeceksin diyebilirdi. Demedi ki. Hadi bunu demedi, 10 gün aç kalacaksın diyebilirdi. Bunu da demedi. 5 gün, 2 gün, 3 gün bunları da demedi. Dedi ki sadece öğle yemeğini yeme. Bu kadar ya.
Oruç dediğimiz şeyin altı üstü sadece öğle yemeğini ortadan kaldırmak. Buna da dedim ki biz çalışıyoruz yahu. Yani şunu mu demek istedin? Ya Rabbi sen bunu emrettin ama kusura bakma benim işim gücüm var mı demek istiyorsun? Mevla'ya akıl mı vermeye çalışıyorsun? Mevla Teala senin bünyenin neye dayanacağını bilmiyor muydu da bunu emretti? Allahu Teala'nın aklı seni yaratan, senin mideni yaratan, bünyeni, hücrelerini yaratan, ciğerini yaratan Allah senin ne kadar açlığa dayanacağını bilmiyor muydu? Senin çalıştığını bilmiyor muydu? Kendi aklımız kendimize yetmez, Allah'a akıl vermeye kalkarız. Tesettür bu dönemde farzdır diyorsun, tesettür lazımdır diyoruz. Adam diyor ki ya bu dönemde de şimdi diyor hoca olmaz diyor yani. İş güç lazım. Bak tesettürsüz işsiz mi kalıyor, güçsüz mü kalıyor? Tek açık olanlar mı rızık yiyor? Diğerleri açlıktan mı ölüyor? Bir bakın bakalım. Kim açlıktan ölmüş? Diyoruz ki namaza başla kardeşim, yaşın ilerliyor, hele bir emekli olalım diyor. Yani şunu demeye çalışıyor. Ey Allah'ım, senin gönderdiğin her türlü nimeti yerim. Sıcacık poğaçalarını yutarım. Baklavandan yerim, etinden yerim, kebabından yerim. Ama bana karışma, ben namaz kılmam. Oraya kadar yerim içerim ama senin dediğini yapmam mı demek istiyorsun? Hadi namaza gidelim, ya şurada arkadaşlara misafirliğe gidecektim, çay içecektim diyorsun. Ne demek biliyor musun? Çayı senin rızana değişiyorum ya Rabbimi demek istiyorsun. Velev ki 5 vakit namaz kılıyor olsa bile bir insan şu ciddiyeti hatırlatmazsak kendisi kılsa da evladına nasihat etmiyor. Bir karış sakalı var hacı amcamın, elinde de tesbihi var, caddede böyle yürüyor. Ama arkasında bir nesil var ki beynamaz. Bu fotoğrafı yansıtmak ne kadar büyük bir tehlike arz ediyor biliyor musunuz? Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhan nasu vel hicarah buyuruyor Allah-u Teala. Allah-u Teala şöyle buyurmuyor. Ey kulum, kendini ateşten koru, gerisi senden sorumlu değil demiyor. Dikkat edin. <clears throat> Ku enfusekum, kendini ateşten koru ve ehlikum, ehli, aileni de koru. Yani aileyi de kendini de koruma vazifesi sana tahsis edilmiş bir vazifedir. Çocuğunun kılmadığı namazdan elinden geleni yapmadıysan, çocuğunun kılmadığı namazdan ayrıca sen de hesap vereceksin. Tekrar ediyorum, elinden geleni yapmadıysan. Elinden geleni yaptıysan mesul değilsin. Hanımının, kız çocuklarının, Tesettürden müstahni olması veya başka tarz haramlarından sebep sen mesulsün, önce sen hesap vereceksin. Bu enfusekum ve ehlikum naran, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyunuz. Ve kuduhan nasu vel hicara. O ateş ki onu yakan bir odun yok. Onun odunu insandır buyuruyor Mevla. Neden sen evladını cehenneme odun seçersin? Neden sen kendini cehenneme odun seçersin? وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٌ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Genişliği yer ve gök arası kadar olan cennet dururken, bir cennete girilince hizmetçiler etrafında buyur ey falancı, ne dilersin dile bizden diyecek halde beklerken sen niye cehennem odunluğunu seçersin yahu? Akli melekelerinde bir sorun mu var? Haşa, sümme haşa. Akılda üstüne laf söylenmez. O halde niçin seçilir? Bunca nimet dururken şu halılar üstünde yumuşacık sıcak bak alttan ısıtma da var. Bunun üstünde namazlarımızı kılmak dururken neden cehennemde kızdırılmış ızgaranın üzerinde kılmayı tercih edersin yahu? Peygamber buyuruyor ki dünyada kılınmayan namazlar istiğfar edilip de pişman olunmazsa cehennemde kızdırılmış ızgaranın üzerinde kılınacak. Öyle bir kılma şekli ki tekbir alacak insan ızgaranın üstünde alttan ateş yanıyor. Tekbiri aldığında daha tekbiri almadan ayakları erimeye başlayacak kızgın ateşten. Cehennem ateşi bu. Dünya ateşine benzemez. Rukuya gitmeden beline kadar erimiş olacak. Rukuya giderken gövdesi eriyecek. Secdeye gittiğinde yüzü yapışıp kalacak. Fakat ölüm yok. Bir rekatı kıldın daha. Tekrar vücudun yerine getirilecek. Bir rekat daha kılacaksın eriyerek. Kalk bir daha, kalk bir daha. 60 yılda ne kadar kılmadığın namaz varsa hepsini Allah muhafaza ızgaranın üstünde kılacaksın. Bunu söyleyen peygamberdir. Bu bir tiyatro, aksiyon, film değildir. Bu bir senaryo değildir. Ya şunu rahat rahat sıcacık odalarımızda <coughs> sadece 5 dakikalık, 10 dakikalık süre zarfında abdestimizi alarak temiz bir şekilde huşu hudu ile kılacağız veya bunu cehennemde ızgaraların üstünde kılacağız. Aklı selim olan yapacağı tercihi biliyor olması lazım. 5 dakikalık zevk-ü sefa için, bir abdest almaktan üşendiğin için veya o an işini aksatmaktan hoşlanmadığın için namazı terk ediyorsun. Ama neyi terk ettiğini, neye muhatap olduğunu bir kere dahi düşünmüş olsan bu işi bir daha terk etmezsin. Ayrıca namaz dinin direğidir diye bir vurgu var. Ayrıca la salate illel küfr buyuruyor Peygamberimiz. Namazsızlık küfürdür. Ne demek biliyor musunuz?
Ezanı duyduğun halde namaza gitmemek. Ezan şunu diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Eşhedü en la ilahe illallah. Benden başka ilah yoktur, bunu anlayacaksın. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin peygamberindir. Hayyâle salah. Hadi namaza demek. Hayyâlel felah. Ancak kurtuluş bundadır, buraya gel demek. Bu nidayı kim yaptırıyor? Mevla yaptırıyor. La salate illel küfr ne demek? Namaza gelmemek Allah'a küfürdür demek. Takmıyorsun demek. Allah nida ediyor kendi emriyle, haydi namaza gel kulum, Beytullah'a gel kulum, evime gel kulum, seni kendi evime davet ediyorum kulum derken sen ya şimdi çayımı bırakamam diyorsan çayım senden daha kıymetli demiş olursun. Şu an misafirliğe gidiyorum, arkadaşımı bırakamam diyorsan misafirlik senden daha kıymetli ya Rabbi, ne önemin var ki demiş olursun. Haddı zatında dilinle değil ama işimiz var gücümüz var diyorsan işim gücüm senden önemli demiş olursun. Bu da eşittir Allah'a küfretmektir. Takmıyorum seni. Kendi isteklerim, kendi arzularım senden daha önemli demek olur. Hafazan Allah. Kaçırdığımız namazlar adına estağfurullah diyoruz. Bundan sonra bir daha aksatmamaya azmu cezmu gayret edeceğiz inşallah. Tamam, bu dünya böyledir, bazı zorlukları vardır ama Allahu Teala ile kafa kafaya gelmek dünyada bir adama kafa atmaya benzemez. Allahu Teala'nın cehennemiyle baş başa kaldığınızda ne buyuruyor Peygamberimiz? Mahşer meydanında cehennem mahşer meydanına getirilecek. 70 bin tane halatı olacak o cehennemin. 70 bin halatın her birinin başında 70 bin melek cehennemi sürükleyerek mahşer meydanına getirdiğinde anne evladından kaçacak, baba oğlundan kaçacak buyuruyor. Şöyle düşünün. Anne kucağında evladıyla mahşer meydanına gelmiş. Cehennem meydana getirilir getirilmez ne yapacak biliyor musun? Alın çocuğumu beni bırakın diye kaçacakmış. Annenin evladını gözden çıkardığı o korku anını, o atmosferi arşın gölgesi altında gölgelenerek geçirmek var. Bir de o cehennemin içine atılma korkusuyla geçirmek var. O an zihninden geçecek. Eyvah, ben bu cehennemi hak ettim mi? Kumar oynamıştım. İçki zaten içerdim. İçmeyene ya erkek adam içer derdim.
Namaz mı? Zaten takmazdım. Muhammed Mustafa mı? Sünnet nedir ki? Ne önemi var? Sünnet için biri bir şey yapsa bu dönemde de zamanımı kardeşim derdim. Gerici derdim, yobaz derdim diye kendi kendimize sayıklamaya başlarsak halimiz nice olur. Bir de işin tam tersi var. Elhamdülillah namazlarım tamamdır. Orucum elimden geldiği kadar yaptım. Bir fakiri göz göre göre geri çevirmedim. Cebimde 3-5 kuruş varsa onunla paylaştım. Anama babama sahip çıktım. Yetimin, öksüzün başını okşadım. İnşallah Rabbim beni bugün kurtarır diye bir düşüncen varsa o mahşer meydanında kaçmana gerek kalmayacak. Bu mahşer meydanı dediğimiz şey çok uzak bir atmosfer değil. Ha bugün ha yarın, ha geldi ha gelecek. Belki yarın, belki yarından da yakın. Ha oldu ha olacak. Ha öldü ha ölecek. Ha aldım nefesi veremem, ha verdim alamam. Bu kadar yakın bir tehlikeyle burun buruna olduğumuz gerçeğini unutmamalı. Veya bu kadar yakın bir müjdeyle de karşı karşıya olabiliriz. Kapattın gözlerini, gir ya kulum cennetime derse Rabbim, geçmiş olsun, dünya bizim olmuştur. Artık dünyanın kahrını çekmene gerek yok. Cennet senindir. Artık dünyanın korna seslerine tahammül etmene lüzum yok. Artık yazın sıcağını, kışın soğuğunu nefeslemene gerek yok. Artık cennet senindir kulum dendiğinde dünyalar bizim olmuştur. Dolayısıyla tekrar ediyorum. İlk okuduğum ayeti tekrar ediyorum. Ey insanlar, estağfirullah, وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizin mağfiretine koşunuz. وَ cennetin arduhas semavati vel ard. Rabbinizin cennetlerine koşunuz. Koşunuz ya, bu koşulmayacak bir şey değil. Bu koca karı adımlarıyla kılsak da olur, kılmasak da olur. Bugün kaçtı namazımız ama ne yapalım, kaçsa da olur, kaçmasa da olur. Bu Ramazan'da oruç tutsam da olur, tutmasam da olur. Fakire sahip çıksam da olur, çıkmasam da olur tarzında yaklaşmayın buyuruyor Allahu Teala. Şu işe koşar adımlarla yaklaşın ve bu meseleye sahip çıkın buyuruyor. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi hidayet üzere eylesin. Cümlemize son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Gençlerimize hidayetiyle muamele eylesin. Eksiklerimizden dolayı Rabbim bizi mağfiret eylesin. Bizi hak ettiklerimizle değil de mağfiretiyle bize muamele eylesin. Namazı, orucu, haccı, İslam'ın diğer emirlerini gönlümüze ve bize kolay eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.